Cümlemizin.
Gittiği yer dert görmesin.
Rüştü, gönder.
Derhal, derhal postaladım bile.
Bir tutuluyorum ki şu Kazım'a.
Ben de.
Ulan bir günde hatır sor. Yanıl da bir selam ver, nah, dişimi kırayım. Nah, biri daha var orada onun gibi. Son günlerde pek dadandı buraya.
Boş verin evlatlar, bu dünyada herkes kendine göre bir hayat yaşar. Bakın mesela ben senelerce konsolos katipliği yaptım, Avrupalar gördüm, valsler ve mazurkalarla bir ömür geçirdim.
Aman be Naşit baba, sen de her lafı hayatını anlatmak için bahane sayıyorsun.
<laughs> Özür beyan ederim.
Estağfurullah fırlatırım.
Hey Rüştü be! İki plak çal da kalbimiz pansuman olsun.
Ha, bu akşam matemdeyiz. Plak çalmak, şarkı söylemek yok. Erken kapatacağız zaten.
O da nedenmiş be?
Bilmiyor gibi sormaz mısın? Muslihittin abimizi daha bugün toprağa verdik. Nur içinde yatsın. Rahmetli melaike gibi adamdı.
Bir defacık bile küfrettiğini duymadım.
Tereotu kadar bile yakmazdı lafları. Bal damlardı ağzından.
Bir akşam bahşişimi vermeyi unutmuştu da... ...yarı yoldan geri dönmüştü. Ah!
Daha da genç sayılırdı. Altmışında vardı yoktu.
Öldüğüne hala inanamıyorum.
Cenazesine de gelmedin Kazım. Bir sen gelmedin.
Malum. Balıktaydım.
Gelseydin deniz kurumazdı.
O da malum ama... boş verdim.
Bir de söylüyorsun. Bu iş sırayla oğlum, parayla değil.
İyi ya. Madem ki hepimiz günün birinde çekip gideceğiz, o halde bunca matem, bunca kahır niçin? Hı?
Amma yaptın.
Sizinkisi matem değil zaten. Korku, korku. Hayat demek, ölümü beklemek demektir. Az çok hepimiz denizi, yıldızları, ağaçları, işte falanları filanları göreceğiz. Birçok şeyin tadına bakacağız. Sonra da ister istemez gidiyorum elveda şarkısını söyleyeceğiz. Öyleyse gidenin de kalanın da gönlü hoş olsun.
Günü gelince gidiyorum elveda şarkısı. Tamam öyle mi? Dümenci herif! Öleceksin diye korkudan ödüm patlıyor. Bütün numaran da bunu örtmek için zaten. Muslihittin iyi adamdı. Üç çocuğu, karısı, baldızı, kaynatası, arkadaşları vardı. Yalnız değildi. İyi kötü sevmiş, sevilmiş, ömrünü heder etmemişti. Ya, anladın mı Kazım? Anladın mı anam babam kardeşim? Arkadaşım Kazım.